Günaydın. Ee, uzun turculardan Latif, gezgin bisikletçi, kampçı.
Nasip, evet.
Nasip, e, Navajo, Kızıl de, Kılızı Kızıl Benizlilerden Gülen Surat. Ben biliyorsunuz Dodovası amatör bisikletçilerden İhtiyar Ali. Geldik. Sonunda nereye geldik? Selimiye denilen yere geldik. Sene iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki arabayla geçmiştik buradan. Bozburun gitmiştik. O zaman Doğa kızım kaç yaşındaydı? Ee, herhalde ya beş ya altı yaşındaydı. Ay oğlum, Ali oğlum ee, on iki. doksan, on, on iki evet yaşındaydı. Buyurun. Böyle bir cennete hala. Şimdi buradan geçişlerimizi yapacağız. Sonra cennet koyuna gideceğiz. Size oraları tanıtacağım. Göreceksiniz. Fakat arabayla, parantez motor da dahil, geçtiğiniz yerleri bisikletle gittiğiniz kadar göremiyorsunuz. Latif bay bay de.
Bay bay.
Bay bay, bay bay, bay bay Selimiye bay bay. Görüşmek üzere.